Kimse yok ama biri geliyor. Hayır. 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 Aa, önümde geliyormuş. Bir gün evinizden çok uzak bir yerdesiniz ve bir otelde konaklamanız gerekiyor. Otele girdiniz, içeride bir baktınız Shrek'in oteli. Ama bu Shrek bildiğimiz o tatlı bir Shrek değil. Bir anormal bir Shrek. Bir değişiklik vardı. Peki o otelde siz kalır mıydınız? Yorumlarda belirtin. Bugün Shrek'in otelinde 5 gece kalmaya çalışacağız. Ama bu otel hiç normal bir otel değilmiş arkadaşlar. O zaman hemen oyunumuza geçelim. Geçmeden önce videoya bir like istiyorum.
Yalvarıyorum beni ya yapayım ne olursun.
Ve abone olursanız çok mutlu olurum. Hadi o zaman başlayalım. Evet. Uyarı, bu korku oyunu yanıp sönen ışıklar ve sıçrama sahibini içerir falan filan. Çok hızlı geçti. Çok da önemli değil bence. Hadi bakalım. Derin bir nefes. Suyumu da içeyim. Bir nedenden dolayı evinizi terk ettiniz ve yaşamak için yeni bir şehire taşındınız. Bir işin var ama henüz yeni bir ev satın almak için yeterli paran yok. Belki yeni bir ev için ihtiyacınız olan parayı karşılayabilmeniz için Shrek'in otelinde 5 gece kalmaya karar verdiniz. Neden Shrek'in otelinde 5 gece? Çizgi filmdeki Shrek'e hiç benzemiyor bu. Çizgi filmdekine biraz benzemiyorsun ama iyisin. Oh, merhaba, hoş geldin. Hoş bulduk. Ben yeni taşındım da bir odada kalacağım bir 5 günlük falan. Alabilir miyim lütfen? Tabii ki ikinci katta boş bir odamız var. Tamam, sağ ol, teşekkür ederim. Anahtar verecek misin Shrek abi yoksa verdin mi? İkinci katta boş bir odamız olsa söyledim. Tamam tamam, sinirlenme. Tamam, burası çok garip. Şu odayı sadece merak ettim. Ne burası diye. Şuraya da bakayım. Hayırlı akşamlar. Ben yukarı çıkıyorum. Bu ne lan? Bu nasıl bir otel lan? <gasps> Aman Allah'ım. Doğru mu görüyorum yoksa? Hayır. Hayır. Eşeğin kafasını asmış buraya cani. Bu Shrek hani çizgi filmde çok tatlıydı. Oğlum bu nasıl bir otel lan? <gasps> Bu nasıl bir otel?
Bura mı benim odam? Yok. Bu ne? Şuraya gitti. Merhaba. Az önce siz miydiniz acaba? Hani insansız galiba da ben yanlış gördüm orada çünkü çok uzak yolculuktan geldim de. Gözüm bir an hani garip gördü. Merak etmeyin, sadece sizi merak ettim. İyi misiniz? Tamam. Çok fazla gitmeyelim. Oo, burada matik var. Korece yazıyor. Korail. Korail. Abi bana şuradan bir tane Momti, bir tane Snickers. Alamıyorum lan hiçbir şey. Dolapta ne var acaba? Açsam bir şey çıkar mı acaba? Açılmıyor dolap. Neyse. Galiba şu mu odamız bizim? Odaya bak. Kapıyı kilitleyebiliyor muyuz acaba? Yok, kilitleyemiyoruz. Gece gelip beni şey yapacaklar. Uyumadan önce tuvalete gitmem gerekiyor. Hayır, hayır. <laughs> Şu an istemiyorum. <laughs> Kesin bir şey gelecek başıma. Şu kapıdan uzak yürüyeyim, bir şey çıkar falan. Şu ne ya? Bu variller ne burada? Tuvalete gireceğim de. Şurası mı acaba? Yoksa burası? Tuvalet nerede lan? Tuvalet nerede? Pardon, tuvalet nerede? Çok tatlısınız. Tuvalet sol tarafınızdaki ilk kapıdır. Şurası mı? Sağ olun. Ama ben az önce açtım ama açılmadı. Acaba kapı kilidi bozuk mu? Arada tıkanıyor mu? Hani ben içeride sıçarken tıkanıp kalırsam falan kim açacak? Tamam neyse, çok konuştum. Siz bana çok kötü bakıyorsunuz. Shrek! Kapıyı kapat. Nasıl bir tuvalet lan? Aa, ne yedim lan ben? Öf. Şuraya boklar yapıştı kaldı. Tekrar çek. Tekrar sıçıyoruz. Of. Yarısını sıç. Ah. Yarısını sıçmışım. Boş ver. Of. Öf. Shrek girse kapıdan diyecek bunun içinde hayvan mı öldü? Elimizi yıkayalım. Su yok. Otelde su yok. Shrek su kullanmıyor herhalde. Tuvalete bir yarım saatliğine kimse girmesin. Hani bu benim girmemenizi tavsiye ederim daha doğrusu yani biraz yolda kötü şeyler yemişim de hadi hayırlı akşamlar, hiç de iyi bakmıyorsun. Çabuk git, çabuk git, çabuk git, odaya git, odaya git, odaya git. Korkuyorum her seferinde şurada ya bir boşluk var. O boşluk ne ya? Anlamsız bir boşluk var orada koridorda. Gir, gir odaya. Uyu.
Ah, ilk gecemizi atlattık. Geriye kaldı 4 gece. Galiba dışarıdan geldim herhalde. Evet. Merhaba. Hey, tekrar hoş geldin. Bugün ne yapıyordun? Sormamın sakıncası yoksa biraz dışarıdaydım. İş aradım falan filan. İşte öyle iş arıyorum. Para kazanmaya çalışıyorum. Sadece sahip olduğum yeni iş üzerinde çok çalışıyorum. Yeni evimi satın alacak çok şey kalmadı. Yani paramız biraz birikmiş, ev almaya çalışıyoruz. Bu arada kendi yapacak zamanım olmadığı için bazı temizlik şeylerim var. Bana yardım etmeyi ve bunun için para almayı sever misin? Yani para almayı herkes sever Shrek abi. Kulağa iyi geldi. Olabilir, yaparım. Sırtınızdaki kutuları görebiliyor musunuz? Lütfen onları ilk odaya götürün. Sırtımdaki kutu. Sırtımda kutu mu var? Sırtıma nasıl bakacağım? Lan şu kutular mı yoksa? Ha, bu kutuymuş. Pardon, pardon. Biraz iş aradım ya. Dışarıda sıcak böyle başıma geçmiş, kusura bakma. Yukarı çıkalım. Bu kutuyu nereye bırakacağız? Hangi odaya götüreceğiz? Ya şuraya her girdiğimde geriliyorum ya. İlk oda dedi. Bura mı acaba? <gasps> Aman Allah'ım. Burada silah, bıçak, kılıç, balta. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şunların bir tanesini alayım mı? Belki kendimi korurum ileride. Hiçbir şey alamadım. Başka kutular da vardı. Onlar ya şu aralıktan çok korkuyorum ya. Bak şuraya gelip böyle durunca klostrofobim tuttu. Çık çabuk buradan. Ne anlamsız bir boşluk bırakmış. Mesela şurası da çok anlamsız ve çok ürkütücü. Şu kutuları da götüreceğim galiba. Tamam. Çabuk şu kutuları, lanet olası kutuları götürelim, yerine koyalım da sonra gidip yatalım. Başıma bir şey gelsin hiç istemiyorum. Şu an aşırı gerildim. İçim, içim böyle sıkıştı ya. Hani kendim kastım korkudan. Acayip korktum. Kendine gel Asi, bu sadece bir oyun. Bu sadece bir oyun. Lanet olası Shrek seni. Ne kadar korkunç olabilirsin ki sen? Bunu dedikten sonra 3 saniye sonra şu merdivenlerden çıkarken şu boşluğa gelince yine klostrofobim ve korkum oluşuyor. Tamam. Gidelim. Söyleyelim Shrek'e bakalım. Başka yapacak bir şey var mı? Şu merdivenden niye bu kadar yavaş yürüyorsa artık. Kolileri ben götürdüm abi yukarıya. Aferin, git şimdi uyu. Yarın sabah ödeyeceğim. İyi geceler. Tamam. Yukarı çıkmadan önce tuvalete gitmen gerekmiyor mu? Belki tuvaletim yoktur. Niye, ne yapacaksın tuvalete gitmemi? Kapıyı açmıyor. Tuvalete git diyor illa. Zorla sıçtırıyor beni ya. Uf, bugün çok çalıştım. İş aradım. Güneş başıma vurdu falan. Of of. Bir gün cebimdeki 30 lirayla bir tane dürüm yemiştim galiba. O ya, o midem bozdu, cırcır olmuşum. Elim yıkamak istiyorum, yine su yok. Şu tuvalete su getirin değil. Şu tuvaletin suyuna yapın artık. Ben sıçıyorum, çıkıyorum. Buraya da koku geliyor. Hiç rahatsız olmuyorsun. Bir de elim yıkamadım görüyorsun. Hay Allah'ım ya. Tamam, çok laf ettik. O bize çok kötü şeyler yapacak. Ben ona çok laf ettim. Klostrofobi.
Tamam, orada kilitli. Orada biri var ama odadan çıkmıyor. Yatalım. İkinci gece. Ne oluyor lan? Ha, bir an üzerime atlayacak sandım. Merhaba. Akşam bir şey gördüm. Tekrar hoş geldiniz. Dün gece uykunuzu nasıl aldınız? Sen nereden biliyorsun benim uykumu? İyiydi, gayet iyiydi. İyi değil. Ya iyi de iyi. Dün gece iyi. İyi değil, kabus gördüm. Bunu duyduğuma çok üzüldüm. Umarım şimdi iyisindir. Çünkü bu gece senin için bir işim var. Süpürgeyi dün içine koyduğumuz odadan almanızı ve tuvaleti onunla temizlemeye başlamanızı istiyorum lütfen. Olur. Benim ödemem yapmadın ama. Bugün ödemem yapacaktın. İstifa edeceğim. Üçüncü gecedeyiz arkadaşlar. Bu hiç iyiye işaret değil ya. Bu hiç iyiye işaret değil. Çok gerildim. İçim kasıldı şu an benim. Aldım süpürgeyi. Allah'ım ya. Kafası kırılacak. Nasıl? Oha lan. <laughs> Bu nasıl bir süpürme şekli lan? Ne kadar hızlı süpürüyor lan. Bu kadar mı? Ben yine süpürmek istiyorum. Heh. Oh, çok iyi, çok iyi. Su yok, bari şuradaki bok lekeleri temizlensin. Maksat şey, gece çabuk bitsin diye da çalışmaya çalışıyorum arkadaşlar. Gece çabuk atlasın. Hani bir şey yapmasın. Hani sabah az uyuyayım. Yok yerinde. <laughs> Arkadaşlar başlıyoruz artık. Hiç istemiyorum şu anahtar çal. Neyin anahtarıysa artık bilmiyorum. Çaldım. Aman Allah'ım. Buradaki odanın şeyiymiş. Şunu almak istiyorum. Bu ne? Buraya geleceğim. Elimdeki süpürgeyi bırakmam lazım önce. Umarım karşıma çıkmaz. Çok gerildim ya. Bırak. Odada bir şey vardı. Bir kağıt var. Bize bir mesaj mı var lan yoksa? Hala yok yerinde. Çabuk gidelim. Bu bizi bir yerde bize bir tuzak kuruyor. Yoksa burası mı tuzak lan? Ne yazıyor lan? Alamıyorum ki. Neyse, uyuyacağız mı şimdi ya? Hayır. Shrek yokken uyumak istemiyorum. O beni koruyordur belki. Artık korkudan Shrek beni koruyor diyorum ya. Uyuyalım bakalım ya. Koş ve arkanıza bak. Ha, kimse yok ama biri geliyor. Hayır. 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 Aa, önümde geliyormuş.
Allah belanızı versin sizin. Şimdi seninle hesap sormaya geliyorum. Lanet olsun sen. Kalbime çarpıntı girdi ya. Seni lanet olsun. Efendim hala uyanıksın. Neden olabilir acaba? Şu otele bak, şu otele. Burada uyunulur mu? Bu arada yine bir kabus gördüm. Neredeydi? Tuvalet temizledikten sonra gitmiştim. Bir şey yapmak için gitmek zorunda kaldım. Üzgünüm ve tuvaleti kontrol ettim. Çok temizdi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Git ve şimdi uyu gece yarısı. Tekrar sıçmaya göndermezsin umarım beni. Bu ne lan? Adam girmesin demiş. Ben yürüyorum burada. Ödüm bokuma karıştı ya. Ben gece çok kötü rüya gördüm. Acaba sizin odanızda sizinle beraber yatabilir miyim ya? Gitmek istemiyorum oraya da. Yine bana bir şeyler yapacak. Neyse açmadı. O lanet olsun komşum da açmıyor. Yardım etmiyor. Komşu kara günde yardımcı olur. Hadi uyuyalım. <sighs> 3 gece uyudum. 4. gece. Bu ne lan? İyi misiniz? Yaklaşmak da istemiyorum çok da ama. Hey, her şey yolunda mı? Evet, her şey yolunda, yakında düzelecek, hiç düzelecek gibi bir şeye de benzemiyor. Işıklar ile ilgili küçük bir sorun var. Tamam, ışıkları anladım da hani sendeki sorun ne acaba? Pekala, o zaman bugün senin için yapmam istediğim şey var mı? Hayır yani evet. Cevaplar da çok garip arkadaşlar. Kandan korkuyorum tabii ki de. Hayır, neden soruyorsun bunu? Git süpürgeyi al, tekrar karmaşayı temizle. Tamam. Ne oldu lan tuvalette? Ne var tuvalette? Gidelim bakalım, süpürgeyi alalım. Aldık süpürgeyi. Çok merak ettim. Tuvalete ne oldu lan? Hadi çabuk yürü sen de ya. Çok sinirli bakıyor bana. <gasps> İçeride bir şey gördüm ben. Kim o acaba? Yoksa komşu mu lan o? Siktir. Burada neler oluyor? Bu cehennemi temizlemeliyim. Ve bunu nasıl temizleyeceğiz? Sifonu çektik. Yine sifonu çektik. Ne oldu lan? Neredeyim ben? <laughs> Lütfen beni bırak. Lütfen. Senin için o kadar çalıştım. Lütfen beni bırak. <laughs> Şu andan koşarak gideceğim.
Gidemiyorum. Gidemiyorum. Burada bir şeyler var. Bırak yeşil yeşil. Bırak pislik Shrek. Seni çok severdim. Mücadelemizi kazanırsan gitmenize izin vereceğim. Benim için 40 soğan topla. Aksi takdirde cildinizden bir halı yapacağım. Halı yapacağım diyor. Bir dakikam var. Hasiktir Shrek. Kıçını hareket ettir yoksa seni öldürürüm. Ne? Bunlar mı soğan? Aa, başladı saniyem. 40 tane soğan toplamam lazım. Nerede? Nerede? Şurada uzakta bir tane soğan görüyorum. Ha, burada da var. Burada da var. Şurada da var. Oğlum 40 taneyi nasıl toplayacağım? 35 saniyeye indi. Zamanım çok az kaldı. Çok az zamanım kaldı. Çok az zamanım kaldı. 23 tane var daha. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Allah, 5 saniyem kaldı. Vallahi 5 saniyem kaldı. Vallahi billahi 5 saniyem kaldı. Bitti lan zamanım. 9. Bitti, zamanım bitti ama benim. Geliyor. Anana avradını geliyor. Yemin ederim geliyor. Bir tane ses duyuyorum. O siktir geliyor arkamda. Tam arkamda. Tam arkamda. Tam arkamda. Şu an arkamda 4 tane soğanım kaldı. 4 tane soğanım kaldı ama arkamda. Çıkmaza çıkmayayım. Umarım çıkmaz bir sokağa geçmeyeyim. Hayda, hayda, buraya girmemem lazımdı. İstemiyorum bu oyunu ben ya. Tekrar. Orada bekliyor beni. Lanet olsun seni ya. Koşamıyoruz da. Hızlı koşmuyor da. Arkada gördüm bir tane.
Çok az, çok az zamanımız kaldı. 10 10. Şurada o lanet olsun. 8 7. Zamanım bitti. Geliyor. Yemin ederim geliyor. Önümden çıkmasın. Has siktir has. Has siktir, geçtim. Yandan geçtim. Ananı avradım. Umarım çıkmaz bir yere girmemişimdir. Hayda. Hayda. Son 5 tane soğan. Nerede lan bu soğanlar? Soğanlar nerede? 2 tane 3 tane soğan görüyorum burada. Yaklaştı. Aa, son bir tane. Soğan. Allah'ım şükürler olsun. Çişim geldi korkudan. Oynadığınız için hepinize teşekkür ederim. Bu oyunu yapmam 270 saat sürdü. Bu oyunun tadını çıkardıysan lütfen bana <laughs> şey yaptığınızdan emin olun. Allah belanı versin bu <laughs> oyunu. Bitirdik. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer hoşunuza gittiyse videoya like atıp yorum yapmaya unutmayın arkadaşlar. Bunlar benim için çok büyük bir destektir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay derim.